Kulina!
Ha?
Kulina!
Ha.
Gökyüzünün halini gördün mü? Sence bu normal mi?
Evet, bugün hava oldukça kötü.
Ama bu işte alışık olmadığımız bir durum.
Ay, hemen felaket tellallığı yapıp neşemi kaçırma lütfen.
Sanırım sen kararını vermişsin Kulina.
Mutlu olmak benim de hakkım. Yıllarca çalıştım biliyorsun.
Evet ama unutma. Hala başperimiz sensin.
Merak etme. Kararımı konseye bildirdim. Yeni başperi gelinceye kadar da buradayım. Hı.
Sen gelinliğini seçmene bak. Ben gerekli araştırmaları yaparım, merak etme. Ay. Hı.
Ay, bir ağız tadıyla hazırlık yaptırmıyorlar. En iyisi birazdan dünyaya kaçmak. Ha.
Ay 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 ay
Ay.
ay ay bileğim ay
Elim. Bu da neydi böyle?
ay
Bilgin, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bileğim burkuldu galiba.
Herkes iyi mi?
Ay.
Dur sana yardım edeyim.
Ay bana da yardım edin.
Sağ ol.
Ay. Uh, uh, ay.
Bilgin, ne oldu böyle? Bir fikrin var mı?
Hayır ama havanın bu durumunu hiç beğenmiyorum. Ay.
Ben de beğenmiyorum.
Ay ay ay.
Bilgin, Bilgin.
E, Kulina daha dönmemiş mi?
Hayır.
Tabii evlilik törenine hazırlanıyordur. Biz onun umrunda bile değiliz.
Evlilik töreni mi?
Kulina başperilikten ayrılıp dünyada bir ölümlüyle evleniyor.
Ne?
Siz daha uyuyun.
Bu olamaz.
Oldu bile. E, of, bu bulutlar neden renk değiştiriyor? Bu hiç iyiye işaret değil.
Acaba konseyle konuşsam mı? Yok yok. Önce oyuncaklarıma durumu açıklamalıyım. Geziden dönünce açıklasam daha iyi galiba. Üf, bu düşünceleri bir kenara bırakıp güzel bir uyku çeksem daha iyi olacak. Yarın çok işim var.
Kulina!
Hah, hah.
Kulina! Kulina! Gökyüzündeki bulutlar durmadan renk değiştiriyor ve ben bunun nedenini bulabilmiş değilim.
Çok bilmiş, bu kadar dert etme. Birkaç gün daha bekle. Arada sırada galaksiler yer değiştirirken böyle oluyor biliyorsun.
Ama bu seferki çok farklı.
Endişelenme.
Bilgin, biliyorsun düğün hazırlıkları yüzünden çok gerginim. Bu aralar bana yardım etmeni istiyorum. Yarından sonra da bir haftalık bir kaçamak yapacağım.
E, e,
Dönüşte her şeyi yoluna koyacağım, olur mu?
peki.
Bilgin çok iyisin canım benim.
E, Kulina, iyi düşündün mü?
Bu kez aşkımın önüne hiçbir şeyin geçmesine izin vermeyeceğim. Bir oyuncak oldun ve aşık olamadığın için beni anlamıyorsun. Ama bu defa peri yüreğimin sesini dinleyeceğim. Hı. Ah, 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 çene bas. Ah, ne oluyor böyle? Ah, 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 ah.
Kulina, sarsıntı. Kulina.
Evet Gorfo, neler oluyor?
Bu dünden beri üçüncü sarsıntı. Çok kötü şeyler oluyor Kulina. Bilgin laboratuvarında bunun nedenini araştırıyor dünden beri. Ne olur ona yardım et. Bilgin çok kötü şeylerin olacağını söylüyor.
Ah, Gorfo, neler söylüyorsun sen? Hadi, hadi Gorfo, hadi gidelim.
Ay.
Rüya tozunun kullanılmasıyla oyuncaklar dünyasındaki tüm denge alt üst olacaktır. Gökyüzünün beş kapısı ardı ardına kapanacak ve sonra... Şimdiye kadar üç kapı kapandı sanırım. Ee,
Bilgin, neler oluyor?
e,
Evet Bilgin, neler oluyor? Bu sarsıntıların nedeni ne?
Kulina, durumumuz çok kötü. Sadece iki kapı kaldı.
İki kapı mı?
Ne demek iki kapı kaldı?
Son iki kapı da kapanınca oyuncaklar dünyasının sonu gelecek.
Bilgin çok bilmiş. Şunu en başından anlatır mısın lütfen?